Herkese merhabalar. Bugün sizlere harika bir helva tarifim var. Pekmezli susamlı un helvası, yapımı çok kolay. İçinde şeker falan, tatlandırıcı falan katmıyoruz. Sadece pekmez kullanıyoruz tatlandırmak için. Gayet pratik ve çok fazla malzeme gerektirmeyen bir helva. Tavamızı ocağın üzerine aldık. İçerisine 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Ve 2 yemek kaşığı tereyağı ekliyoruz. Yağımızı da böyle erimeye başladıktan sonra 1 su bardağı beyaz un, 1 su bardağı da tam buğday unu kullanıyorum. Tam buğday ununuz yoksa her ikisini de beyaz un olarak kullanabilirsiniz. Yaklaşık bir 5 dakika boyunca unumuzu kavuracağız. Un kokusu çıkıncaya kadar, rengi dönünceye kadar kavuracağız. Şu an böyle hafif rengi dönmeye başladı. Çok aşırı böyle saatlerce kavrulması gerekmiyor bu unun. 5 dakikada rengi dönüyor zaten. Unumuz da iyice kavrulduktan sonra içerisine susam ve ceviz ekleyeceğim. Tabii kullanmak zorunda değilsiniz. Susam ve cevizi eklemek zorunda değilsiniz. Sade unu da yapabilirsiniz. Ama varsa içerisine katarsınız. Biraz daha lezzetli olmuş olacak helvanız. Yarım çay bardağı kadar soyulmuş beyaz susam ve yarım su bardağı kıyılmış ceviz ekliyorum. Ceviz ve susamımızı da iyice kavuracağız. Şöyle susam ve cevizin kokusu çıksın, böyle birbirine karışsın. 2 dakika kadar karıştırmanız yeterli. 2 dakika sonra ocağın üzerinden alıyorsunuz. Şöyle ilk sıcaklığının çıkmasını bekliyorsunuz bir 5 dakika boyunca. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra içerisine pekmezini ekleyeceğiz. Pekmezini hemen böyle sıcak sıcak eklemiyoruz. Biraz böyle soğuması gerekiyor hafif. İlk sıcaklığının çıkması gerekiyor. Ondan sonra pekmezimizi ekleyeceğiz.
Bir 5 dakika sonra şöyle ilk sıcaklığı çıktı ama şu an hafif sıcak. İçerisine pekmezimi ekleyeceğim. 1 su bardağı pekmezim vardı. Hepsini birden eklemiyorum. Yavaş yavaş ekliyorum. Çünkü hepsini birden eklersek eğer pekmezi çok olursa biraz cıvık olacaktır. Toparlanacak bir hamur gibi olması gerekiyor. Elimize alıp yuvarlayacağımız için böyle kıvamlı bir şey olması gerekiyor. Çok cıvık olması gerekmiyor. O nedenle pekmezimizi hepsini eklemiyoruz. Gerektikçe azar azar ekliyoruz. Pekmezi ekledikten sonra elinizle de yoğurabilirsiniz ama şu an biraz daha sıcak olduğu için ben spatula ile karıştırıyorum. Karıştırdıkça ve pekmezimizi ekledikçe zaten tamamen soğuyacaktır. Pekmez her yerine eşit bir şekilde yayıldıktan sonra şöyle bir kontrol edin toparlanıyor mu diye elinizle. Toparlanacak bir kıvama geldi mi tamamdır. Şu an böyle tam kıvamına geldi. Elinize alıp yuvarlayın. Eğer yuvarlanıyorsa tam olmuş demektir. Geri kalan pekmezi eklemeyin. Yani bir su bardağından bir parmak eksik pekmez kullandım. Tam bir su bardağı girmedi içerisine. Elimle şöyle tek atımlık olacak şekilde parçalar kopartıp yuvarlıyorum. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Biraz daha büyük de yapabilirsiniz. Biraz daha küçük de yapabilirsiniz. Bütün helvamızı şöyle iyice yuvarlıyoruz. İçine kattığımız susam ve ceviz gerçekten hem görsel olarak hem lezzet olarak çok güzel bir tat veriyor. Pekmez kattığımız için unumuzun içerisine böyle kahverengileşti ve içerisindeki beyaz susamlar, tanecikleri böyle net olarak görünebiliyor. Cevizleri, susamları. Yapımı çok kolay, çok fazla zamanınızı almayacaktır. Üstelik şeker falan kullanmadık. Sadece pekmezin tatlılığını kullandık. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin.